Herkese selamlar. Bugün Tenere 700 World Raid için akü değişimi yapacağız. Şu anda mevcut akü biraz cansızlaştı. Arazide birkaç kez stop ettikten sonra 3.'ye 4.'ye artık marş basmamaya başlıyor. O yüzden birkaç kez vurdurarak çalıştırmak zorunda kaldım. O yüzden de bir değişim yapayım diye düşündüm. Çünkü motor zaten 2023 model. İyi ihtimalle 2022'de üretildiğini düşünürsek 3-3,5 senelik bir kullanımının artık değişim için uygun olabilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda yeni akümüzün bu motosiklet için bir yükseltme olabileceğini de söyleyebilirim. Şimdi nasıl değiştirilir ve eski akünün farkları, bize ne ekleyecek, ne çıkaracak, bunları konuşacağız. Hadi başlayalım. Şimdi başlangıç olarak eski aküyü sökelim. Sonra yeni aküyle yan yana bir koyalım. Bakalım ne tür farklar var. Bu şekilde başlayalım. Şimdi çıkan eski akümüz bu. Yuasa marka, Japon malı. Aslında efsaneler efsanesi bir aküdür.
Alt kısmında bir şey yok. Bu da yeni akümüz. Kullanıma hazır bir akü. Herhangi bir şarj, dolum, şu bu gibi ekstra bir ihtiyacı yok. Oo, çok ciddi bir ağırlık farkı var. Bu da aslında bir numaralı farkımız. Şimdi iki aküyü yan yana koyduğumuzda bu şekilde bir boyut farkı var. Neredeyse şunu yan koysam, üstüne de iki parmak eklesek denk gelir gibi diyebilirim. İkisinde artı kutbu solda, eksi kutbu sağda. Böyle bir boyut farkımız var. Şimdi bir şey atlamamak ve daha basit bir şekilde anlatabilmek için bu şekilde bir tablo hazırladım. Burada en üst köşede sol özellikleri görüyoruz. Ortada Yuasa çıkan stok aküyü görüyoruz. En sağda ise BSE LiFePO4 yeni aldığımız lityum akünün özelliklerini görüyoruz. Başlangıçta teknoloji olarak kıyaslarsak geleneksel kurşun asit, yani eski teknoloji kullanan bir akü. Bu modern lityum demir fosfat akü. Lityumların da güncellenmiş bir versiyonu bu akü. Burada ağırlıkta ben bir kaynakta 2.9 kilo olarak gördüm orijinal aküyü. Burada 3.2 kilo olarak belirtilmiş. O yüzden kağıt üstündeki değerleri baz aldım ama yeni akünün 950 gram civarında olduğunu görüyoruz. Burada çok ciddi bir ağırlık farkı var. Yani orijinal aküden neredeyse 3'te 1 kilo ağırlığa sahip bir akü takıyoruz. Bu sele gibi yüksek bir noktada oldukça ciddi bir ağırlık merkezi değişikliği olacak. En önemli farkımız hafifliği aslında. Eski akünün gücünü gösterecektim ama akü oldukça zayıflamış ve çok zayıf marş yapıyordu. O yüzden eşit bir kıyaslama olmayacağı için bu marş videosunu bu videoya eklemedim. Burada 190A standart akü bu değeri verirken zaten akü üstünde de görüyoruz bu değeri. Yeni akümüz 280A veriyor ve bu başlangıç marşının çok güçlü olmasını, çok daha kararlı bir marş sağlıyor. Bu da benim aradığım şey aslında. Diğer bir konu, şimdi fiyatlara gelelim. Bugün 2026'nın ilk ayındayız. Stok akü, bu arada Japon üretimi olanını bulamadım ben. Piyasada yok gördüğüm kadarıyla. 5800 lira civarında muadil aküler. Bu aldığımız yeni BS akü 9000 küsür lira. Neredeyse 10.000 liralık bir akü. Oldukça pahalı.
Ancak bununla beraber kullanım ömründe ciddi bir artış var. 2 veya 4 yıl kullanıyorsunuz stok aküyü, eski tip aküyü. Yeni akü 5-8 yıl arasında. Bu da ciddi bir fark diyebiliriz. Deşarj süreleri, şimdi motosikleti kışlayanlar, bekletenler, uzun süre kullanmayanlar, iş meşguliyetinden dolayı veya seyahate gidip kullanmayanlar var. Bu durumda eski tip aküler %10 boşalırken ayda aşağı yukarı tahmini değerler, lityum akü ayda %1, %2 gibi hissedemeyeceğiniz bir değer kaybı yaşıyor. Bir negatif özelliğimiz, lityum aküler soğukta biraz nazlılar. Eski tip aküler soğukta iyi çalışsa da karda kamp yapanlar, işte çadırın dışında motorunu bırakıp soğuğa maruz bırakanlar, yani 0 derecenin altında artık donma derecesinde olan soğukluklardan bahsediyorum. Biraz lityum aküde marş problemi veya çalışmama gibi bir durum yaşayabilirler. -3, -5'lerde. Ben Alanya'da yaşadığım için ve bu tip hani karda soğuk kamplar yapmadığım için bu kısmı benim için bir dezavantaj değil aslında. Çünkü öyle bir kullanımım yok. Şarj konusu, eski tip aküyü standart şarj cihazlarıyla şarj edebilirken yeni aküyü sadece lityum uyumlu cihazlarla şarj edebiliyoruz. Burada da dikkat etmemiz lazım. Özellikle kutu üzerinde de BS'nin kendi akü şarj cihazını belirtmişler. Bu şarj cihazı haricinde şarj edilirse garanti dışı kalacağını söylemişler. Bu da demek ki oldukça önemli bir konu. Şimdi BS'nin de kutu üzerindeki bilgileri size göstereceğim. Oradan belki benim fark etmediğim ya da söylemeye atladığım bir şey olursa sizler o bilgileri oradan alabilin diye içinden çıkan belgeleri de göstereceğim. Başlangıç olarak kutumuz bu şekilde. Genel değerler, ölçüleri ve üst kısımda bilgilerimiz var. Atlamadan söyleyeyim, bu lityum aküyü daha farklı pozisyonlarda yan çevirerek veya dik çevirerek de kullanabiliyorsunuz. Bu da motosikletinizdeki pozisyona göre bir rahatlık sağlıyor. Onu da eklemek lazım. Kutu üstündeki bilgiler böyle. Kutu içinde bu arada şöyle bolca sünger var. Bu süngerler hem kargolama esnasında akünün zarar görmesini engellemiş. Ayrıca da bunları oluşacak boşluklarda sağlam bir şekilde montajlanması için kullanabilirsiniz. Arkası bu şekilde yapışkanlı gönderilmiş. İki tane de yeni artı ve eksi kutbunu bağlamamız için civatamız var. Varmış, evet, uzun ve kısa olarak var. Bu akünün garanti belgesi. Tarihi atılmış bu arada satıcı tarafından.
Söylemeyi atladım ama bu aküde üstte bir test düğmemiz var. Yani akü durumunu da üstten kontrol edebileceğiz. Bu şekilde bir mavi ışık var. Bu da akünün tamamen dolu olduğunu gösteriyor. Ara sıra akü montajlıyken de bu testi yapabilirsiniz. Şimdi akünün normalde oldukça yere yakın olmasını istiyorum, ağırlık merkezini aşağı almak için. Bu arada bunu önemseyin. Yani yukarıdaki ağırlık gerçekten motorun o hani diyorsunuz ya bir motordan motora hani his dediğin şey aslında bunlardan oluşuyor. Yani tabii ki birçok etkenin toplamından oluşuyor ama ağırlığın olabildiğince aşağıda olması bizim dengemiz için, motosikletin sürüşü için daha avantajlı. Özellikle arazi motosikletlerinde. Ama süngeri aşağıya eklemek zorunda kaldım. Çünkü üst bağlantıları bu sefer kullanamayacaktım. Şarj göstergesini kullanamayacaktım. Mecburen desteği alt kısımdan yaptım. Arka tarafına da ince bir tane sünger yapıştırdım. Yanlara gerek yok. Olabildiğince rigid duruyor ama yine de belki hani bir tane incelerden sıkıştırabilirim yine. Bu arada testi yine şöyle yapabilirsiniz. Hani bunun için başka şu anda alternatifimiz yok. Bu taraftan görebiliyorum ben. Durum bu. Şimdi bağlantıyı yapacağız. Bu arada sökerken önce eksiği, en son artıyı sökmüştük. Şimdi tam tersini yapacağız. Şimdi artıyı takacağız. Daha sonra eksiği takacağız. Yani aslında söktüğümüz sırayı takip edeceğiz. Buna mutlaka dikkat edin. Yoksa hani şasi yaptırabilirsiniz. Kendinize veya motora zarar verebilirsiniz. Üstten bağlantı için hem yandan bağlantı için size pozisyon şansı tanıyor. Ben üstten bağlantısını eskisi gibi yapacağım. Bendeki Tenere'ye has bir durum olabileceği için videoda yer vermedim ama şimdi akü olduğundan küçük olduğu için biraz geride kaldı bağlantısı. Bu kırmızı kablo artı kutbu yetişmekte biraz zorlanıyordu. Burada klipsli bir cırt var. Bunu dışarı asılıp çıkarıyorsunuz. Cırt üstünde küçük bir tırnak var. O tırnağı ince bir tornavida ucuyla bastırırsanız orayı genişletip kabloyu biraz daha öne alabilirsiniz. Yine bu tip bir problem yaşayan olursa montajda videoda kısaca bahsetmiş olayım. Şimdi akünün final hali böyle. Tekrar boyut farkını da görmüş olacaksınız. Süngerlerini ekledim. Kapatmadan önce şunu yapmak istiyorum. Yani çok çok ciddi bir ağırlık farkı var. Bu yani ciddi bir ağırlık farkı. Tekrar tekrar bunu belirteyim.
Şimdi kontağı açıp bir marş verelim. Bakalım nasıl bir güç var. Olmazsa olmaz her zaman bir kablo bandı, elektrik bandı ve plastik kelepçeler her zaman yanınızda olsun. Şöyle bir yer yapın. Bu burada bulunsun. Şöyle bir ufak çakı seti. Zaten sele altında da motosikletin kendi orijinal avadanlığı var. Bunlar hiç ummadığınız zaman lazım olacak. Hemen burada da şöyle kısa benzin çekmek için ve benzin vermek için bir hortumum var. Bu arada arkadaşlar ben bir akü uzmanı veya bu işlerin hani duayeni falan değilim. Sadece temel düzeyde bir tüketici olarak araştırdıklarımı size aktarmaya çalıştım. Montaj nasıl yapılır, farkları nedir? Hani kendi kullanıcı tecrübemi aktardım. Bu konuda daha iyi bilen tabii ki bir sürü insan var. Hani bunlarda da bu kişilerden de görüp eksiklerimi aşağıya yazabilecekler. Bana bir şeyler katmış olurlar. Çok memnun ederler. Herkes kendine dikkat etsin. Bu arada son olarak motosikleti bir süre elektriksiz bıraktığımız için saat ayarları vesaire değişmiş olacaktır. Onları tekrardan ayarlamanız gerekir. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.